Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Ee, sonrasında yayınımıza başlayalım. Yayınımıza başlamadan önce de e, kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kanalıma buradan Gündoğdu Borsa YouTube kanalına abone olursanız, aynı zamanda Instagram sayfama da buradan beni takip ederseniz gene çok çok mutlu olurum. Sonrasında e, yayınımıza geçtiğimiz zaman öncelikle borsanın analizini yapalım. Analizi yapmadan önce bugün e, Cuma günü, genelde Cuma günü e, satışlar oluyor borsada. E, son herhalde üç dört aydır bir fiil Cuma günleri satış oluyor. Yok savaş şu bu e, derken. Ama çok ciddi sattıklarında ise e, böyle bir iki Cuma günleri işi terse çevirebiliyorlar. Tabii ki e, genelde bu savaş olay, olayları bir senaryoysa, bir e, derler, bir tane işte bir film neyse işte e, o şekilse. E, Cuma günü de tabii ki hafta içi korkuttukları insanlar Cuma günü daha çok satış gelecek diye e, beklenti içine girenler korkutup da e, Cuma günü de böyle ters çevirdikleri oluyor. Bugün e, benim de aklımda vardı e, ters çevirebilirler diye ama Telegram grubuma da yazmadım bunu. Ama e, ekranı zaten kapatıp gide gidecektim. E, flap işlemin flap'ta işleme girdik. Orada da tavanı yakaladık. O yüzden e, Tavancı Baba'da diye de bir e, videonun e, ekran ekran resminde Tavancı Baba olarak koyacağım. Tabii ki insan seviniyor. yüzde beşten söyledik. yüzde on olarak kapattı. Bir, bir ara stopa çarptı, e, döndü. Ben de o ara bir e, dışarı çıkmıştım. O da bana denk geldi şansına. E, sonrasında ama tutulabilir flap. Çünkü çok güzel yerde alım yerindeydi. Ona birazdan bakacağız. Şimdi endekse baktığımız zaman, BIST yüz analizine baktığımız zaman teknik olarak bu endeks BIST yüz nereye kadar düşebilirdi? Şuradan yükseliş trendinden bakın en altından Fibonacci çektiğimizde e, burada e, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz. Burası çok ciddi bir destek. Yani sekiz bin yedi yüz kırk altı. Şimdi bu bölgeye e, gel bu bölgeye de gelebilirdi. E, ama buradan özellikle bankacılık sektörüyle yani bu bölgelerin ben dip olduğunu zaten düşünüyordum. E, ama bu bölgeye de çok getirmediler. Zaten dibin dibi olmuş. E, şimdi bu, bu bugün buradan açtı. Aşağı kadar gene satış yaptı. Yine insanları korkutup bu sefer de. Sonra da e, satış gelecek ve sonra da dipten herkes sattığı malı toplayıp yukarıda bitirdiler. Şimdi düşüş trendinde şu mum geliyorsa eğer, bunu da yutuyorsa ve akşamüstü komple alımlar geliyorsa muhtemelen çok büyük oranda bir sonraki işlem gününde hareketler yukarı e, döner. Büyük oranda diyoruz, kesin demiyoruz. E, şimdi savaş durumları şöyle gözüküyor bana sorarsanız. İşte İran İsrail'e saldırdı e, falan. Füzeler attılar. İşte e, kubbe olaylarını e, deldi geçti diye gösterdiler. Bence hepsi hikaye gözüküyor. Neden? E, Hiçbir insan ölmedi bu arada bir e, ve İran'ın attığı füzeler, füzelerin başlığı e, yokmuş ve bu çok az hasar veriyormuş. Başlık attığı zaman çok çok az hasar veriyormuş e, araştırmalara göre. Böyle olduğu için e, bugün dönüm dönmüş olabilir. İşte bu e, zaten para lobisi de onlarda. Dediği gibi at koşturuyorlar. Bank of America'sı bilmem nesi. Buradan da koşturdukları için buradan millete korkutup bakın kaç gün düşmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün endeks hiç durmadan düşmüş. yedi iş günü bakın üç, altı, yedi iş günü. Bugün de düşüyordu. Hadi bugün sekiz olacaktı. Bugün son saatte özellikle X Bank'ta, bankacılıkta alım e, geldi. E, burada ne yapmalıyız? Tabii ki e, ölmüş eşen, eşek kurttan korkmaz. Zaten e, hisselerimiz bedavaya yaklaştı. Zaten ciddi herkes zararlarda. Bu saatten sonra artık zaten e, ölmüşüz gitmişiz derler ya. Yani korkacak, satacak bir şey yok artık. E, bekleyeceğiz yani artık neyse ne. Ama oradan ihtiyacın var para, parayla e, borsadaysan zaten sıkıntıdaysın. Sıkıntıdasın, sıkıntıyı yaşadın. Bu da bir e, ders oldu. İhtiyaç, kısa vadeli ihtiyacın olan parayla da borsaya girilmez. Şimdi e, X e, şekildeydi. Bir de bizim yan kağıtların grafiğine bakalım. Kümyeye bakalım. O ne alemde yan kağıtlarımız. Biz biliyorsunuz, e, bilmeyenlere söyleyeyim. Gündoğdu Borsa yapılmayanı yapıyor. Küçük sermayeli şirketlere odaklanmış, e, alım yerinde bu şirketleri paylaşıyor ve iyi niyetle e, herkesin para kazanmasını istiyor. Bunu söyleyeyim. Hiçbir kimseyle de bağlantımız yok. Şimdi baktığımız zaman iki yüz günlüğün orta e, ortalamanın altında komple ama buradaki mum da çok güzel bir e, çekiç mumu. Burada da fiyatlar düşüyor. Sonrasında çekiç mumuyla yukarı dönüyor. Burada e, güzel bir dönüş sinyali. R S I de bakın, R S I de burada e, otuzu yukarı kesmiş. Yani artık bölgeler dipte ama buradan alınabilir diyor. Yan kağıtlar için konuşalım. Şimdi e, Flap e, Kongre Merkezi'nden önce bir e, şuradayken bir e, neyse Flap, Flap'a bakalım. Flap'ta bugün tavanı nasıl yakaladık? Flap'ın zaten e, şurada baktığımızda ciddi tavan tavan gitme, e, sert yukarı hareketler olan bir şirket. Bugün nasıl yakaladık? Şu, şu bölgeden trendimizi çektiğimizde şöyle bu bölgelerden e, bakın dört gündür de ciddi zaten Flap dört gündür de düştüğü için bir. Bu trendin altında olduğu için iki ve burada bakın iki yüz günlük hareketli ortalamasına da tepki aldığı için üç tane ciddi destek durumu olduğu için bugün tavan olma olasılığı fazlaydı. Bugün onu da yakaladık. Birilerine katkımız olduysa ne mutlu bize. Siz de tele, ücretsiz Telegram grubu için buradan paylaşacağım. Şurada linkim, linkim de var zaten. Ücretsiz Telegram grubu şurada bakın. Linkim de var. Buradan tıklayabilirsiniz. Ben ayrıyetten hikayeme de tıklayacağım sizlere destek için. Siz de bize destek olursanız seviniriz. Flap'ta hareketler e, yukarı gitme potansiyeli çok. Bilançoya şöyle bakalım. E, C O M şirketine bakacağız. E, yapacağız, geleceğiz. Çünkü Gövem'de ciddi hareketler var. Flap'ta baktığımızda öz kaynaklar yüzde bir e, azalmış. Çok bir sıkıntı yok. Yani şirketin varlıkları üç ayda çok bir değişmiş ama zarar açıklamış. E, geçen döneme göre yüzde altı yüz zarar açıklamış. E, satışları artmış yalnız. F A V Ö'yü de artmış. Bu da e, parasal durumdan herhalde kaynaklı sıkıntı var. Esas faaliyet kanunu da. Yani Flap'ta çok bir e, şey yok. Bilançoda çok bir özellik yok ama e, işte diyorum ya, tahtacı burada para kazanmak istiyor. Ben genelde e, karlı şirketleri söylüyorum. Ama tahtacı da para kazanmak istiyorsa denenebilir ama burada stop kesinlikle olurum. Şunu söyleyeyim, e, kanalımı Telegram'ı takip ediyorsanız yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda da orada da. Bakın öyle bir yetkim yok. Ama iyi niyetle ben işlemlerimi paylaşıyorum. Katılmak isteyen katılır, katılmak istemeyen katılmaz. Kâr da zarar da sizlere ait. Onu ben baştan söyleyeyim. Özellikle orada işlem yapıyorsanız eğer orada da kesinlikle stop noktasına e, bence dikkat edin. Stop e, ben oluyorum. Özellikle stop ben oluyorum dediğim zaman e, stop olmanızda fayda var. Çünkü düşünüyoruz. Mesela T G S H'ta stop olduk, e, oldum dün. Dün yüzde iki buçuk kaybettim. E, bugün yüzde beş kazandım e, Flap'tan. Yani bunlar olabiliyor. Ne oldu? İki günde e, yani bugün bakarsak yüzde iki buçuk e, kârdayım diyebilirim. E, ama disiplinli şekilde bunu uygulamamız lazım. yüzde iki buçuk T G S H'ta gene iyi bilançolu şirket. Gene o yukarı dönecektir. Ben bunu aşağıdan almayı gene deneyeceğim T G S H'ı. Ama e, disiplinli şekilde bunu uygulamazsak çok daha fazla aşağıla, aşağılara durum dönebiliyor. O yüzden zaten işimiz bu. Bunu anlatayım. İşim bu. Yani iyi yerlerde iyi hisseleri yakalamak. Ee, çok büyük oranda da karlı olanları yakalamak. Ee, ama zararda da ve tavan gitme potansiyeli olan şirketleri de e, özellikle bunlarda katı e, stop kuralıyla yukarı devam etmek. Benim stratejilerimden bir tanesi bu. Şimdi e, Flap'tan sonra e, bugün lüks kadifeyi inceledim. Onu da söyle, e, onu da söyleyecektim ama tabii ki borsa kötü olduğu için çok söylemeye gerek görmedim. Lüks kadife'de yüzde altı nokta kırk sekiz. Zaten söylediğim yerlerden ortalama kapattı. yüzde altı buralarda söylemiştim. Şirket çok ciddi saçma şekilde düştü. Ve bakın şurada bir desteği var. Bu hafta da yükselme potansiyeli bu şirketin var. Şurada da bakın bir, iki, üç. Şurada da ciddi destekleri var şirketin. Bu desteklerine destek bulmuş. Ve Çimbeton'a bakmışım. Lükse de bakalım, lüks kadifeye. Lüks kadifeyi toplayanlar da bakın alıcılar son bir hafta. Alıcılar da global e, iş yatırım hep toplamış. Burada bakın iş yatırım yüzde seksen dördü zaten elinde ve bırakmıyor. Şirket zararda da olsa, zarar açıklamış da olsa zaten şu an ucuz ve e, tahtacısı bunu götürmek istiyor. İş yatırım seksen dördü. Burada bakın iş yatırım gene topluyor. yüzde on yedisini gene topluyor. Topluyor ki yukarı vuracak. Artık e, para kazanacak. Satıcılar da e, Sibak'la ünlü yatırım.
Yani buralardan bu şirket denenebilir. yetmiş beşin altına stop konup böyle yetmişlere yetmiş ikilere stop konup yukarılar hedeflenebilir. Büyük oranda da yukarı götürecek gözüküyor. Zaten saçma şekilde şirket çok ciddi şekilde düştü. Yani e, beşlerden yetmişlere yüzde elli aşağı düşmüş. Çok saçma şekilde düşmüş. Ama hızlı şekilde şirket bir ayda da yüzde yüz yapabilecek potansiyeli var. Kar zarar demiyor e, şirketler. Ya e, bir önceki gün R T Lab'ı e, burada dün takibimi aldım ama bugün de yukarıdan açıp tavan yaptı hemen beş dakikada. Bu şirkette de hareketler yukarı olabilir. Tabii e, dikkatli şekilde gidile, e, gidilmek kaydıyla. Çiment, e, Çimentaş, Çimbeton'un yarısının sahibi. Bugün de ciddi atak yaptı. E, bu şirkette de hareketler yukarı gitme potansiyeli çok. Çimbeton'a bakalım. Çimbeton benim e, çocuklarıma aldığım uzun vade hissem. Düştükçe trade'lerden kazandıkça ben ufak ufak eklemelerde bazen yapıyorum. Aklınızda da olsun. Buralarda artık bakalım şu R S I dipleri burada çok önemli. Bakın R S I burada, fiyat burada iki bin üç yüz, burada iki bin iki yüz olmuş. Ama R S I dipine bakıyorum. R S I diplerindeki e, otuz bir da yirmi dokuz. Yani R S I dibi de çok bir uyumsuzluk yok ama burada yukarıda kestiği için Çimbeton'da da hareketler biraz buralardan oyalanıp gene yukarı dönebilir. Çimbeton'daki sorun maalesef iki aydır bilanço zayıf geldi. Zayıf geldiği için maalesef baskılanıyor ama az bir bilançoda ve tahtacını yukarı götürme isteğinde şirket gene yukarı gidecektir. Ben e, uzun vade topluyorum çocuklarım için. Onu ben size söyleyeyim. E, maalesef bekliyoruz. Beklemeyi tabii ki kimse der istemez. Biz de istemiyoruz ama borsada öyle her zaman da olmuyor. Sonraki şirket tavanlara bakıyorum. Neden? Çünkü e, tavanlarda yükselme potansiyeli, orada bir talep vardır. Talep var, tavan varsa talep vardır. Talep varsa bizim olmamız gerekiyor. Bizim stratejimizden bir tanesi de bu. Oba, Oba makarna zaten e, şuralardan açmış, çok ciddi düşmüş. Fabrikasında bir yangın çıktı. Şu bölgelerde dip yaptı herhalde. Dipten de bir sonra şak diye de bugün de tavanı vurdu. Yani buralardan artık şirket e, tavan da yaptığı için yukarılara denenebilir. otuzlara stop koyup çok mu? Evet, otuz üç bölgesine stop konup hareketlerin yukarı gitmesi denenebilir. Bize uyan şirket e, denenebilir. Bakalım Oba makarnanın son durumuna bakalım. E, bilanço çok iyi gelmese de e, bize uyuyor. Küçük sermayeli diyebiliriz. E, bakalım. Bilanço satışları bir tık düşüyor. Favök artıyor. Kârda zarardan kâra geliyor. Biraz daha ortalama gidiyor. Ama güzel işleri aldığını da biliyorum Oba Makarna'nın. C O M diye bir şirket dikkatimi çekti. C O M şirketi e, bakın teknik olarak Bir ralliye daha kalkışmış ve e, burada bilançoda kötü gelmemiş ve zarardan kâra geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. E, zarardan da kâra geçtiği için şimdi teknik olarak şu bölgenin üstüne kırdığı için bakın elli altının üstüne kırdığı için burada bir ralli daha yapma potansiyeli var. Bu şirketi dikkatli şekilde yine biz yerimizi alabiliriz. E, C O M kırk dört milyon sermaye otuz milyon kar. Eksiden artıya geçmiş. Çok çok önemli bir şey. Eksiden de artıya geçtiği için son dönemde bu dönemde hareketler ciddi yukarı olabiliyor. P D D'de sekiz nokta sekiz biraz bir tık pahalı şirket ama küçük sermaye olduğu için e, durumlar e, tolere edilebilir. Öz kaynakları yüzde on yedi artmış son üç ayda. Çok bence üç ayda yüzde on yedi artması çok çok iyi. Bakın son aydaki bilanço çok güzel gelmiş. Satışları müthiş artmış. FAVÖK müthiş artmış. Çeyreklik karı da çok çok güzel artmış. Önceki döneme göre satışlar, brüt kar, esas faaliyet FAVÖK çok çok iyi. Parasal pozisyonunda az bir sıkıntı var ki bu dönem herkeste var. Olabiliyor. Net dönem karda bir önceki döneme göre yüzde yirmi daha azalmış. Yani şirket burada teknik de al verdiği için denenebilir diye sadece söylüyorum. Sonra elimizde Binho vardı. Binho'yu da taşıyorum hala. Zararda bekliyoruz. Çok ciddi sattıkları için şu, çaresiz kaldık. Elimizde bekliyoruz. Binho çok ucuz şirket zaten. Güzel de kar açıkladı. yüz altmış üç ne maliyetimiz üç yüz yetmiş altı falan bu civarlarda. üç yüz yetmiş altı seksen o civarlarda. Bugün çok güzel o da dönüş bir mumu yaktı. Buradan e, dönme potansiyeli çok. Evet, R S I da al vermiş. Yani buradan şirket yukarı dönme dönecektir. Vantaş demiştik. Borsacı Dede de söylemişti. Borsacı Dede de söylemişti ama Vantaş bekleyen etkiyi vermedi maalesef. Şansımız o da bize. Durdu çok güzel gitti, onu söyledi. Tuğçelik çok güzel gitti. Ama biz aldık. Onları almadık. Bunu aldık. Onlar gitti, bu kaldı. Ee, ben de elimde var şu an. Zararda bekliyorum ama şu an dönüş mumu onda da yanmış. E, Doji var. Kararsızlık mumu artık düştükten sonra kararsızlık artık yönü yukarı gitme potansiyeli var. Şirket ucuz. Kâr da güzel geldi. Herhangi bir problem gözükmüyor. C V K Maden hainde e, durum ne? Ona da hain diyorum çünkü e, yani hain diyelim de başımız belaya girmesin. Mal sahibi şuradan şirket satılır mı? Tavan giden hisseyi buradan satılır mı? Yani buna ne denir? Artık siz söyleyin. Yani şu bölgelerden e, maliyetimiz oradan döner buradan döner dedik. Olmadı. Bir anda taban taban çaktılar. Elimizde maalesef bölgeden var ama aşağıdan tepki gelmiş. Yani yukarı gitmesi lazım C V K Maden'de. Yapacak şu an bir şey gözükmüyor. Ee, bakalım düşenlerde durum ne? İsvas. Tabii ki İsvas'ı demiştik geçenlerde. Şok kiti dikkat edin. Dikkat edin diye de iyi niyetle söylüyoruz. Şok gittiği zaman da bakın düzeltmesini de şirketler yapıyor. Taban taban gider. Onu artık şey yapamazsın. İşte buralardan bakın on yediden yetmişe altmışa gitmiş. Artık buralardan korkmaya başla. Buradan bir çakarlar. Bakın kendinize gelemezsiniz. yüz günlüğe kadar şey yapmış. Bu buralarda da işleme girme. Düşsün düşsün bir yataya geçsin bakalım. Yani buralarda soruyorlar. Hocam alayım mı? Alma. Taban yapmış hisse. Alayım. Alma. Kardeşim taban yapan hisseyi alma. Yarın bir taban daha yaparsan, üç taban, üç taban daha yaparsan ne yapacaksın? C V K maden yaptın yani. Hiç olmayacak şekilde hiçbir şirket yaptı. Mal sahibinin e, düzenbazlığı yüzünden yaptı. O yüzden düşen bıçak tutulmaz. Al bir düşsün, e, yataya girsin, yukarı tepki versin. O zaman deneyebilirsin. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere.